Bazı soruyorlar ya, ya tamam da bu dünyada bir adalet yok diyor adam. Allah kimini kör yaratmış, kimini sağır yaratmış, kimini eksik yaratmış, kimi fakir bir aileden dünyaya geliyor, kimi zengin bir aileden dünyaya geliyor. Ya dünyaya gelirken bir adalet yok arkadaş. Niye böyleyiz? Hani Allah adildi diye haşa buradan insanlar hücum ediyorlar. Buna tam bir cevap şeklinde bir ders bu. Müthiş bir örnek, şu gelecek örnek. Çoğu zaman karıştırdığımız iki tane tabir var. Biz eşitlik tabiriyle adalet tabirini birbirine karıştırıyoruz. Biz eşitlik tabiriyle adalet tabirini birbirine karıştırıyoruz. Sen kendinden yukarı mertebelerdeki sıhhatli olanlara bakıp şekva, şikayet edemezsin. Belki sen kendinden sıhhat noktasında aşağı derecelerde bulunan biçare hastalara bakıp şükretmekle mükellefsin. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Bir gözün yoksa iki gözle olmayan amalara bak. Allah'a şükret. Evet, nimette kendinden yukarıya bakıp şekva etmeye, şikayet etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ve musibette herkesin hakkı kendinden musibet noktasında yukarı olana bakmaktır ki şükretsin. Bu sır bazı risalelerde bir temsille izah edilmiş, icmali şudur ki, çok güzel bir örnek bu. Yani bazı soruyorlar ya, ya tamam da bu dünyada bir adalet yok diyor adam. Allah kimini kör yaratmış, kimini sağır yaratmış, kimini eksik yaratmış, kimi fakir bir aileden dünyaya geliyor, kimi zengin bir aileden dünyaya geliyor. Ya dünyaya gelirken bir adalet yok arkadaş. Niye böyleyiz? Hani Allah adildi diye haşa buradan insanlar hücum ediyorlar. Buna tam bir cevap şeklinde bir ders bu. Müthiş bir örnek, şu gelecek örnek. Çoğu zaman karıştırdığımız iki tane tabir var. Biz eşitlik tabiriyle adalet tabirini birbirine karıştırıyoruz. Tamam, dünyaya gelmekte şartlarımız eşit olmayabilir. Kimisi alimin çocuğu olarak gelir, kimi zalimin çocuğu olarak gelir. Kimisi milyarderin çocuğu olarak gelir, kimisi de gecekonduda garibanın çocuğu olarak gelir. Kimi değil mi görür vaziyette gelir, kimisi kör gelir, kimisi duyar vaziyette gelir, kimisi sağır gelir. Şimdi dünyaya nasıl geldiğimiz, dünyadaki yaşam şartlarımız, ızdırari kader dediğimiz, elimizde olmayan, bizim tercihimizle olmayan kaderimizden biz mesul değiliz. Ve eşit de değiliz, doğru. Eşit değiliz, dünyaya gelirken eşit değiliz. Ama bizim eşit olmayışımız adalet olmadığı anlamına gelmiyor.
Eşit olmayabiliriz ama Allah adildir. Ne demek bu? Cenab-ı Hak herkesi içinde bulunduğu vaziyette değerlendirecek. Yani bir öğretmen düşünün, bir sınıfa 10 tane konu anlatmış, öbür sınıfa 5 tane anlatmış, öbür sınıfa 2 konu anlatmış. Diyor ki her sınıfa kaç konu anlattıysam o kadar sorarım. Şimdi Cenab-ı Hak da herkese ne kadar nimet verdiyse onu soracak ondan. Herhalde bir alimin çocuğuyla meyhanecinin çocuğu ahirette aynı hesaba çekilmeyecek. Adalet-i ilahiye değil mi? Şimdi 5 vakit ezan seslerinin altında Müslüman bir annede, anne babadan dünyaya gelen bir evlatla, değil mi? Amazonlarda hiç İslamiyet'i duymamış, belki de uzaktan, değil mi, IŞİD olarak, terör olarak duymuş bir insanın evladı aynı hesaba, aynı muhasebeye, aynı mizana çekilmeyecek. Cenab-ı Hak öyle diyor çünkü ayette var. Biz indirmediklerimize azap edici değiliz diyor. İndirmediklerimiz dediği bu yani. Kime ne kadar ulaştırdıysak, kime ne kadar imkan tanıdıysak onu o kadar hesaba çekeceğiz. Adam gelmiş soruyor. Ya abi kafama takılan bir soru var. İçinden bir türlü çıkamıyorum ben. Tamam da nasıl olacak bu? Hristiyan bir ailenin çocuğu dünyaya geliyor Hristiyan olarak. Öbür tarafta Amazonlarda yamyamların çocuğu dünyaya geliyor. Hiç İslamiyet'i duymamış. Oradaki Amazonlarda hiç toplum görmemiş, hiç insan görmemiş, dünyadan kopuk bir ailenin evladı dünyaya geliyor. Ne olacak onun hali falan diye böyle onun derdiyle yanıp tutuşuyor garibim. Dedim ki ya kardeşim, Allah dedim her şeye kabiliyetince muamele eder. Her şeye hakkını verir. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de nedir? Haktır, hak. Her şeye hakkını veren demektir. Her şeye hakkıyla muamele eden demektir. Hiçbir şeyin hakkını zayi etmeyen demektir. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de. Adili mutlaktır o. Şimdi sen onlara acıyorsun ya, aslında onlardan daha çok acınacak halde olan sensin. Niye? Belki o vaziyette olan bir insan birkaç şey yapsa, öyle ya şimdi yarı fetret var. Adam çok şeyleri duymamış, bilmiyor. Belki hiç dünya medeniyet ulaşmamış insanlar bulunuyor değil mi? Yeni yeni. Öyle toplumlar bulunuyor. Şimdi onun o vaziyetinde ona ne kadar ulaştıysa Allah ona onu soracak. Ama gel bir de sen kendine bak ya. Sana ulaşmadık bir şey kalmamış ki. Her şey ulaşmış, değil mi? Peygamber ulaşmış, kitap ulaşmış, alimler ulaşmış, değil mi? Tefsirler ulaşmış, ezan sesleri ulaşmış, Müslüman bir anne baba ulaşmış, neler ulaşmış neler. Buna rağmen hala bu haldeyiz bak. Öyleyse ondan daha çok acınacak haldeyiz. Ondan daha zor bir imtihanın içindeyiz. Paçayı kurtarmamız belki ondan daha zor olacak. Sonra dedim ki ya onlar dedim hiç senin tanıdığın akraban, eşin, dostun var mı Amazonlarda veya başka bir yerde? Yok. Senin bir şeyin oluyor mu onlar? Yok, olmuyor. Senin hiçbir şeyin olmayan o insanlar Allah'ın kulu oluyor. Sen bile düşünüyorsan onları Allah düşünmez mi ya? Bırak onları da Allah düşünsün. Sen kendini düşün. Zaten sen kendinden mesulsün. Onlara ulaştırmanın gayretini taşı. Ama şundan emin ol ki Bak seninle eşit şartlarda olmayan o insanlar Allah'ın adaletine muhatap olacaklar. Adalet başka, eşitlik başkadır. Eşitlik olmayabilir ama Allah adili mutlaktır. Her şeye hakkıyla muamele eder. Asla zulmetmez. Bir zat, çok güzel bir örnek bu. Yani şu engelli yaratılanlar, eksik doğanlar, fakir bir aileden dünyaya geldik diye şikayet edenlerin tamamına verilecek müthiş bir cevap bu. Aklımızda bulunsun bu örnek. Çok güzel bir örnek. Tabii işin şu tarafı da var. Hani engelli olarak dünyaya gelen bir insanın Cenab-ı Hak onun hakkını yemiş değil. Herhangi bir hakkı yoktu zaten. Cenab-ı Hak değil mi? Onu başka bir imtihanla imtihan ediyor. Bizi başka bir imtihanla imtihan ediyor. Ama şu işin şu tarafı da var. Hani filmde roller vardır ya. Şimdi filmde bir adam dilenci rolü oynayacaktır. Birisi de patron rolü oynayacaktır. Şimdi filmde rol oynayanların en çok ücret alanı hangisidir? En zor rolü oynayandır. Doğru mu? En zor rolü kim oynuyorsa en çok parayı, en çok maaşı o alır. Şimdi şu hayatta da en zor rolü kim oynuyor? Engelliler oynuyor. Kör adam, değil mi? Musibete düçar olmuş, fakir bir aileden dünyaya gelmiş. Bunlar aslında en zor rolü oynayan. Dolayısıyla ne yapacak? Mükafatı da, maaşı da değil mi? En fazla onun olacak. Cenab-ı Hak onlara daha çok ikram edecek inşallah. Bir zat, çok güzel bir örnek. Bir biçareyi bir minarenin başına çıkarıyor. Düşünün mesela bir sultan ne yaptı? Dışarıda aç, susuz, perişan, ölmek üzere olan, hiçbir şeyi olmayan bir çare, çaresiz bir adamı aldı, sarayın içine aldı. Sarayda kat kat ikram etti. Her katta ikram etti. Sonra da bir minarenin başına çıkardı. Minarenin her basamağında ayrı ayrı birer ihsan, birer hediye veriyor. Bu minarenin diyelim 30 basamağı var. 30 basamağının hepsinde de ona her basamakta birer altın verdi, birer hediye verdi, birer ikramda bulundu. Tam minarenin başında da en büyük hediyeyi veriyor. Bakın şimdi. Bu adam sokaktaydı, açtı, susuzdu, hiçbir şey yoktu ve sultanın da ona hiçbir borcu yok. Sadece ve sadece merhametinden, şefkatinden onu sarayın içine aldı, minareye çıkardı, sarayın minaresine. Her katta da ona ikramlarda bulundu, her katta ihsanlarda bulundu. En üstte zirveye gelince de en büyük ikramı, ihsanı yaptı. Tam minarenin başında da en büyük bir hediyeyi veriyor. O mütenevvi hediyelere karşı ona teşekkür ve minnettarlık istediği halde. Şimdi siz böyle bir sultanın yerinde olsanız bu kadar ikramlarda bulunduğunuz bir adamdan ne beklersiniz? Ya Allah razı olsun. Ne iyi yaptın ya. Sana ne, senin için ne yapsam, değil mi? Sana çok minnettarım. Sana değil mi minnet borcum var diye ne yaparsınız? Teşekkür beklersiniz. Minnettarlık beklersiniz. İnsaniyetinin gereği olarak mahcubiyet beklersiniz. Şimdi o adam o mütenevvi hediyelere karşı ondan teşekkür ve minnettarlık istediğiniz halde o hırçın adam bütün o basamaklarda gördüğü hediyeleri unutup veyahut hiçe sayıp şükretmeyerek Yukarıya bakar. Minarenin zirvesine çıktı ya, oradan daha yukarı bakıyor. Keşke bu minare daha uzun olsaydı. Daha yukarıya çıksaydım. Ne için o dağ gibi veya öteki minare gibi yüksek değil deyip şekvaya başlarsa, şikayete başlarsa ne kadar küfranı nimettir, bir haksızlıktır. Şimdi böyle bir vaziyette siz de o sarayın sultanısınız. Adamdan tam teşekkür beklerken adam dedi ki ne bu kardeşim dedi ya, bu kadar minare mi olur dedi ya. Niye bu minare daha uzun değil? Niye falan minare gibi yüksek değil? Nedir bu? Niye şu ikram ettiklerine baksana. Bunu mu verdin bana dese. Bazı oluyor ya, adam şimdi diyelim dilenciye para verdin. Dilenci dese ki ya bu ne dese ne yaparsın? Elindekini de alırsın değil mi? Defol git dersin ya. Arkadaş sen dilencisin. Benim sana herhangi bir borcum yok. Bunu ben sana ikram olarak, ihsan olarak verdim. İster 10 kuruş veririm, ister 100 kuruş veririm. Hiçbirisinin hesabını soramazsın bana. Sana 10 kuruş veririm, öbürüne 100 kuruş veririm, öbürüne 1000 lira veririm. Sen diyemezsin ki niye ona çok verdin de bana az verdin diyemezsin. Sana bu kadar verdim, ona da o kadar verdim. Hiçbirinize hiçbir borcum yok. İstersen değil mi? İstersem ne yaparım? Verdiklerimin tamamını geri alabilirim. Dolayısıyla ben sana 10 kuruş vererek, ona 100 lira vererek senin bir hakkını yemiş değilim. Niye? Çünkü senin hiçbir hakkın yoktu ki. Senin benden hiçbir alacağın yoktu ki. Doğrudan doğruya ne yaptım ben? Kendi ikramımdan, ihsanımdan, gönlümden verdim. Bunun hesabını bana soramazsın. Şimdi siz o sarayın sultanısınız. Sizi ne yaptı? Minarenin başına çıkardı. Her basamakta da ikram etti. Minarenin başında her basamakta ikram ettiniz. Tam ondan teşekkür beklerken size bir de hesap sormaya kalkıştı. Ne bu minare kardeşim? Niye bunlar mı verecektin sadece? Nereden çıktı bunlar? Dilenciye mi veriyorsun falan dese? Nedir bu hal diye içinde bulunduğu o vaziyetlerden şikayet etse. Değil mi? Ne kadar insafsızlık yapmış olur. Ne kadar küfran-ı nimet etmiş olur. O kadar nimetlerin şükrünü beklerken bir de üstüne ne yaptı? Küfretti. Öyle de bir insan hiçlikten vücuda gelip, bakın şimdi, yani o çulsuz, biçare, aç adam gibi değiliz ha. O adam yine var. Sokakta aç, çulsuz ama var. Biz hiç yoktuk. Öyle de bir insan hiçlikten vücuda gelip taş olmayarak, bakın şimdi vücuda geldik. Varlık alemine geldik. Taşlar da var. Taş olabilirdik. Taş olmayarak, insan olup, Müslüman olarak, bakın şimdi basamakları sayıyor ha. Ne yaptı? Bizi yokluk sokağından varlık sarayına aldı mı? Taşlar da var, odunlar da var. Bak taş olmayarak, sonra insan olup hayvan kalmayarak, insan olup Müslüman olarak çok zaman sıhhat ve afiyet görüp yüksek bir derece nimet kazandığı halde bazı arızalarla sıhhat ve afiyet gibi bazı nimetlere layık olmadığı veya sui ihtiyarıyla veya suiistimaliyle elinden kaçırdığı veyahut eli yetişmediği için şekva etmek, şikayet etmek, sabırsızlık göstermek Aman ne yaptım böyle başıma geldi diye rububiyet-i ilahiyeyi tenkit etmek gibi bir halet maddi hastalıktan daha musibetli manevi bir hastalıktır. Siz böyle bir sarayın sultanı olsanız, değil mi, şükür beklerken küfreden o adamı ne yaparsınız? Saraydan çıkarır, verdiğiniz bütün nimetleri de elinden alır, dışarıya tekmeyi vurur atarsınız değil mi? Bakın aynısını Cenab-ı Hakk'ın bize yapması gerekirken Rabbimiz halim olduğu için onca isyanımıza, onca küfranımıza, onca nankörlüğümüze rağmen verdiği nimetleri elimizden almıyor. Hala bize mühlet veriyor. Ola ki döner diye, ola ki şükreder diye, ola ki nimetlerin farkına varır diye verdiği nimetlerin şükrünü eda etmeden vermediklerinin hesabını sormaya kalkıştığımız halde, hiçbir hakkımız olmadığı halde, şikayete yeltendiğimiz halde Cenab-ı Hak değil mi? Ne olması lazım normalde? Biz olsak ne yaparız? Verdiğimiz bütün nimetleri elinden almaz mıyız bir anda? Nankör demez miyiz ona? İnanın Kur'an'da insan için defalarca nankör kelimesi geçiyor. Ya innehu kâne zalûmen cehûlâ diyor ya. Çok zalim ve çok cahildir bu insan diyor. Yani bunca nimetten dolayı insana yakışan nedir? Sadece ve sadece mahcubiyettir ya. Şimdi Ama Bekir abi var. Allah selamet versin. Kendisi iki gözü ama. TRT'de, TRT Radyo Kurumu'nda yıllarca görev yapmış. Orada hukuk danışmanlığı yapmış. Orada vazife yapmış bir abimiz. Kendisi anlatıyordu. Bizim diyor engelli olduğumuzu, işte kör olduğumuzu diyor kullanıp, engelli oluşumuzu kullanıp bize körler okulunda Allah'ı inkar ettirmeye çalışıyorlardı diyor. Bize diyorlardı ki diyor oradaki hocalarımız, dinsiz köy enstitüsünde yetişen hocalarımız diyorlardı ki Allah yok haşa, ahiret yok diyorlardı. Sonra da diyorlardı ki adaletsiz Allah sizi kör yarattı diyorlardı. Hep diyor böyle bize diyor devamlı böyle aşağılarlar. Bizim o eksikliğimizi, o engelli oluşumuzu kullanıp Allah'a karşı isyana teşvik ederler. Bizi devamlı böyle tahrik ederlerdi diyor. Sonradan ben diyor bu Risale-i Nurlar, bu hakikatleri tanıyınca anladım ki ben nimet nimet içindeymişim diye böyle. Acınacak halde değil, daha çok tebrik edilecek bir haldeymişim. Ne büyük nimetlerin içindeymişim. Sonradan fark ettim. O şikayetten, o şekvadan kurtuldum diyor elhamdülillah. Şimdi kendi başından geçen bir hadiseyi anlatmıştı. Biz diyor Umre'ye gittik, yok hacca gittik diyor hacda. Arafat'a çıkacağız diyor. Ben de oraya gitmişken dedim ki şu kabartma yazılarla Kur'an-ı Kerim var diyor. Bizim için diyor ışığı, lambayı yakmaya gerek yok diyor. Böyle karanlık da olsa zifiri karanlık. Otel odasında diyor böyle ellerimle Kur'an okuyorum diyor. Koridorda diyor Kur'an okurken böyle diyor ellerimle böyle okurken diyor oradan bir karı koca geldiler diyor. Başıma dikildiler. Benim o halimi görünce yazık yazık, ah yazık, vah yazık böyle diyor bana yazık yazık çekiyorlar diyor. Ben de diyor dayanamadım, şöyle durdum. Dedim ki siz dedim Kur'an okuyor musunuz dedim diyor. Dediler bilmiyoruz biz Kur'an okumayı. Bakın dedim diyor, ben iki gözüm görmediği halde kabartma yazılarla Kur'an okudum. Kur'an'ı hatmettim. Bugün son cüzümü okuyorum. Yarın Arafat'ta bağışlamak üzere. Ben bu vaziyette bu Kur'an'ı öğrendim, okudum, okuyorum. Siz şu vaziyette gören gözlerinizle Kur'an'ı öğrenmeye zahmet etmemişsiniz. Kur'an bilmiyorsunuz. Bana değil asıl size yazık dedim diyor. Baktım başımdan kalkıp gittiler diyor. Şimdi hakikaten kime yazık ya? Cenab-ı Hak en büyük nimet olan İslamiyet şuurunu vermiş. Kur'an'la muhatap olmak nimetini vermiş. Diğer nimetler nedir? Zaten değil mi şimdi göz nimetini Cenab-ı Hak almış ama göz nimetiyle beraber çok ağır bir imtihandan da muaf tutmuş. Şu ahir zamanda en çok ehli imanın kaybettiği nokta göz. Değil mi? Gözümüzü haramdan muhafaza edemediğimiz için gözden giren haramlar ne yapıyor? Bütün şehvani ve nefsani duyguları galeyana getirip her türlü günaha insanları sokmuyor mu? Şimdi en ağır imtihandan muaf tutulmuş. Hatta hatta onlar bize acıyorlar. Siz bu ahir zaman ümmeti bu gözler açıkken nasıl gözlerinizi haramdan muhafaza edeceksiniz diye aslında değil mi? Musibetin de neyi var? Bir avantajı var, bir nimetiyet ciheti var. Hem de dünyada vermediği göze karşılık ahirette en uzak dürbünlerle gösteren gözler gibi cennet saraylarını ebedi seyredecek gözleri vereceğinden değil mi? Kârı kaybından, hasılatı zararından çok büyük olduğu için o da bir nimetmiş. O da ayrı bir ikram, o da ayrı bir ihsan. Zaten şu nazarla olaya bakan bir insan halinden hiçbir zaman ne yapmaz? Şikayet etmez. Kendi üzerindeki nimetleri görür. Her vakit o nimetlerin altında mahcup bir duruşla Cenab-ı Hakk'a medyun, Cenab-ı Hakk'a şükran içinde bir tavırla kulluk halini hiç bozmaz ve bozdurmaz inşallah.